Bunları alan kişilere seçtirmiyoruz değil mi?
Yok, sıradan
El teması yok. Tamam.
Başkanım.
Ülkemizdeki koronavirüs vakası nedeniyle hem dünyada hem ülkemizde sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Şu anda biz de burada pazar yerine geldik. Bu pazar yerinde esnaflarımızın tezgah aralarındaki mesafeyi İçişleri Bakanlığımızın yayınladığı genelge çerçevesinde üçer metrelik arayla ve malzemeleri ellerini sürmeden almalarını temin etmedeki bu kurallara uyup uyumadığını burada kontrol ettik. Arkadaşlarımız hem e, ellerine eldiven veriyorlar temas sağlanmaması açısından, hem maske veriliyor. Bir taraftan da esnafla sohbet ettik. Esnaf da bu kurala uyuyor. Oldukça güzel yani. Koronavirüs vakasından bu ülkemiz kısa zamanda kurtulur ve normal hayata döneriz. Aksi halde daha büyük sıkıntılar olacak diye endişe ediyorum. Çünkü şu anda biliyorsunuz e, kahveler kapalı, çay ocakları kapalı, berberler kapalı. Bunlar, bu insanlar ne yiyecek yani? Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. İnşallah en kısa zamanda bu e, gidişat e, normale döner.